Kıyamet Kuşu kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Minecraft Challenge videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü challenge videomuzda da yedi slotla hayatta kalmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, ben video yanlışlıkla e, fazladan kesmişim. Size bardak yaptığımı göstermemişim. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bardak aslında yapmadım da yaptığım zaman arkadaşlar size söyleyeceğim. Sorunu soracağım size. O yüzden şu yedi slot challenge'ı direkt başlatayım. En başta başlatacaktım, unuttum. Şunları. Şimdi bu yedi slotunda neler olacak? Öncelikle bu, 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 bunlar. Ben şu an yedi slotumun dördünü dolduruyorum. Bir de kömür bulsam tam olacak da işte kömür bulamadık. Ölmüş mü lan bu adam? Ya boyumuz yetmiyor ya. Biraz daha şurada, aha koyun. Vallahi billahi koyun. Abi de inek. Şurada mağara varmış lan. Buraya girsem kömür bulabilir miyim? Derine gidiyor. Son bir ses duydum lan böyle bir.
Odunun hepsini harcamayacağım. on tane odun bırakacağım çünkü odun kömürü yapacağım. Evet. Can gitti yine. Bir tane avuç diyeyim. Baba köyümüzün buralardaki şeyleri öldürmeyeceğim. Koyunları. Neyse başlayalım. Odun kömürü yapmaya. Önce bu odun kömürü yapacağım. Ama o çıkar ya. Hasretine. Dur bak. Ben bak her defasında unutuyorum yedi slot yapmayı. Challenge pek güzel olmadı ya. Yani pek de challenge'a benzemedi. Ama arkadaşlar siz benim kusuruma bakmayın. Ben elimden geldiği kadar uğraşıyorum. Bende arkadaşlar biraz unutkanlık var. Ondan dolayı da arkadaşlar olabiliyor. Ama şimdi ben gitsem şey mi yapacağım? Şu tarlada biraz iş yapacağım. O da buraya bütün zombiler saldırdı diye köyde kimse kalmadı mı ya? Ya bir çiftçi var. Evet arkadaşlar. Kaldığım yerden devam ediyorum. Biraz demir atacağım. Yatak da yapacağım. Artık yatak yap. Size varma zamanı geldi. Evet arkadaşlar bir tane yatak yaptım. Şuraya zombi sandım koyunu. Arkadaşlar bu gece bu gece de bitirdik.
Evet arkadaşlar, evimi son yaptım. Evet arkadaşlar. Ee, nasıl oldu arkadaşlar? Ee, yorumlarda belirtin. Yani onda kaç oldu? Şöyle. Bilmiyorum, biraz gösteriş amaçlı mı oldu ne ama. Şöyle falan hep camlı falan oldu da. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay. Kanalımıza da abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.